Bugün bir işi bile beceremeyen insanlara bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. Annem beni bu yüzden evden attı. Ne yaptın ya? Tencereyi koydun. Tencerenin kapağını nasıl bir üst rafa koymayı başarmış <laughs> olabilirsin? Böyle bir hatayı gerçekten yapmadın değil mi? Şu an hani videoya bakınca IQ'm sıfırlanıyor. Acaba şeyi mi düşündü ya? Hani kapakla sığmadı, ben bunu üstten kapatayım gibi mi düşündün? Gerçekten müthiş IQ, müthiş düşünce. Eğer bugün bir yere taşınacak olursanız şu tekniği sakın kullanmayın. İki tane forklift olsun, birbirini kaldırsın falan. Böyle bir şey yok abi, böyle bir şey imkansız. Bakın o taşınabilir bir şeydi. Bak düştü gitti. Ne olacak şimdi? Kim ödeyecek onun parasını? İki kişi şunu sırtlasa zaten götürürdünüz yani. Bir forklift diğerini kaldıracak, o da onu kaldıracak. O oldu. Böyle böyle gökdelenlere bir şeyler taşıyalım o zaman. Olmaz. Bu çocuğa bakınca tam olarak kendimi görüyorum ya. Çünkü bowling beceremiyorum. Olmuyor. Bakın gitti yandan atayım da bari puan alayım diye. Oradan bile atamadı <laughs> ya gerçekten. Sen ben misin ya? Kesinlikle benim videom olsaydı bowling oynarken böyle bir şey olurdu. Olmuyor. Ben o topu dümdüz yuvarlıyorum şöyle. Yine yana gidiyor ya. Bir hile var kesin. Kocasına videoya çek dediğine çok pişman oldu. Nasıl? Onu kıracak. Duvarı kırdın ya. Ya oradaki telefonu vuracaktın. Duvara niye vuruyorsun abla? Şimdi bir de alçı boya badana masrafı çıktı, iyi mi? Ayrıca niye aksiyon arıyorsunuz yani? Onu söküp atsanıza yani ki ne öyle kırma falan. Yaşar geliyor. Yaşar ağ atacak. Evet, Yaşar kendisi de denize girmeyi tercih etti. Tebrikler Yaşar. Müthiş bir ağ fırlatmaydı. <laughs> Ama bu adamı anlayabiliyorum ya. Çünkü hani botun kenarında duruyor ve şurasında falan şey var. Korkuluk var. Hani bu kadar alçak korkuluktan düşülür. Orada momentumu aldı şöyle gitti. İlk defa yapmaya çalışmışlar. Bence son olsun artık yani. Bu ilk ve son olsun lütfen. Çünkü pişirdiğiniz şey dünyanın en sert maddesi olmuş artık. Ne pişirdiyseniz bunu mesela çöpe atarken falan dikkatli olun. Birinin kafasına gelirse sıkıntı çıkar. Kesin ama her evde yaşanmıştır ya. Böyle bir kek, poğaça falan bir şey taş gibi olmuştur. Kesin işten kovuldu. Abla dikkat et. <laughs> Abla biliydim böyle olacağını ya. Araba battı. Bak bir de gülüyor. Sen bence bilerek yaptın bunu. Ben bunu kişisel algıladım. Normal gelirken düz yolda hani bunu nasıl dökmeyi başarmış olabilirsin? Bak düz düz geliyorsun yani. Bir anda attı, gördünüz mü? Kesin kişisel bir şey var orada. Şu an kamu spotu moduna geçiyoruz. Hiçbir aracı kullanırken telefonla mesajlaşmayın. Bu bir tren bile olsa. Bakın telefonla mesajlaşa mesajlaşa onu sürerken bak gördün mü, kaza yaptı ya. Tren sürerken mesajlaşılır mı ya? Ya sen tren sürüyorsun ya. Zaten hiçbir şey kullanırken mesajlaşılmaz da hani bu bir de tren. İçeride 1000 kişi var resmen. Geçmiş olsun abla, senin de işte son günündür. Oo, yumruk makinesi. Abla yumruk makinesinden ilk dayak yiyen insan sen <laughs> olabilirsin ya. Bunu nasıl başardın? Amca sen de ona vuracaktın. Ne oldu? Sen nasıl bir momentum aldın da ayakta duramadın ya? Ama bu da olabiliyor. Bu da benim başıma geldi. Eğer yumruğu çok hızlı sallarsanız o momentum sizi böyle alıp çevirebilir. O yüzden yumruk makinalarına vururken dikkatli olun. Bileğinizi de incitebilirsiniz bu arada. Bu adamın tek görevi oradaki kapağı açıp o poşeti o yola sokmaktı. Ama yapamadın ve bir sürü canlı canlı balık Gitti. Bunları kim toplayacak abi? Aynen kapatırsın oradan. Bak hala gidiyor ya. Bütün balıklar gitti yani şimdi. Ne olacak? Oradan elimizle mi toplayacağız balıklar? Bu abinin de bence işte son günüydü ya. Ben öyle hissediyorum. Yani işi kaybetmesine üzülürüm de. Ama yani yapamadın. Oo, evin bahçesinde araç yıkama gerçekten çok güzel bir şey ama abla o kadar odaklanmış ki böyle dümdüz bir çizgi çekmeye adamı görmedi, kafasına sıktı orada. Abla tek yapman gereken orada onu tutmaktı ama abiye tutmak değildi. Lütfen doğum günlerinde artık şu şaka yasaklansın ya. Çünkü hiç komik değil. Bakın onu da yapamıyor zaten. Yani pasta nereye gitti ya? Pasta şehir değiştirdi resmen. Pasta diğer zaman dilimlerine geçti. Adamın da suratına tabakla vurdun. Kesin o adamın burnu gitmiştir şimdi. Mosmor olmuştur. O yüzden böyle komik olmayan şakalar yapmayın. Ayrıca da pasta yiyelim diye aldık yani. Suratına vuralım diye almadık ki. Bir de oradaki davetli olduğunuzu düşünün. Pasta yiyeceğim böyle hazırlandın. Baktın pasta uçuyor. Evde boba yapmaya çalışmışlar ve bu olmuş. Polis çağırın diyor. Siz ne yaptınız? Savaş mı çıktı? Ayrıca bu ne, hiç bobaya benzer bir şey değil ya. Küçük küçük toplar olması lazımdı. Bu ne olmuş? Bu hiç çekici bir şey olmamış ya. Her neyse. Hala yapmaya devam ediyorsunuz bu arada. Sizi tebrik <laughs> ediyorum. Yani bence bırakın. Demek ki siz boba yapamıyorsunuz. Boba satan bir yere gidin, oradan alın yani. Hiç güzel bir şey olmamış. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Ta bir sene önce falan mı ne bunları aldık. Bunlar niye büyümüyor ya? Şişeye koyduğum günden beri boyutları aynı. Şunda dolandırıldığıma inanamıyorum gerçekten. Kar olduğunu unuttu. Tamam, kardan basket. Seninki geliyor. Girer mi? LeBron, güzel bir atış. Sen. Evet. Ya sektirmek ne? Herhalde o beyinde bir fonksiyon kaybı oldu o ara. Onun top olduğunu düşündü. Yani bir kere sektirip öyle atayım dedi. Ama zaten basket oynarken o bir kere sektirip atma refleksi hep var. Mesela benim elime bir top gelse basket oynarken ben onu direkt atmam. İlla o bir kere sektirilecek abi. Onun bir ayrı bir aurası var yani, anlatamıyorum. Yaşar, Yaşar sudan geçecek. <laughs> Ne kadar güzel geçtin sudan. Hep ayakların su oldu değil mi? Ben bunu var ya 2-3 ay önce bu Ankara'da bayağı bir yağmurlar yağdı ya, onda yaşadım ya. Seymenler yokuşunu Ankara'da olanlar bilecektir. Böyle yokuşa park ettik arabayı, ineceğim sağa geçeceğim yani kaldırım sağda. Şarıl şarıl da yağmur yağıyor, hep arabanın altından falan sular geçiyor. Ben o an şeyi düşünemedim ya, yolcu koltuğuna geçip oradan insene kaldırıma. Bu kadar basit hani, bunu düşünemedim o an. Kapıyı açtım, ayağımı koydum. Zaten bir de ayağımı böyle yan koymuşum. Yani sular böyle akarken ben mesela şöyle koysaydım daha iyi olacaktı. Ben bir de yan koydum. Sular birikti orada, ayağımın üstünden falan aktı. Bütün akşam ıslak ayakla kafede oturdum. O an düşünemedim ya. Abi yolcu koltuğuna geç, oradan çık. Bazen işte böyle basit şeyler düşünülemiyor. Umarım kimse görmemiştir. Biz görüyoruz. Onu at. Nereye gitti ya? O da zaman dilimi değiştirdi abi. Bu kadar basitti. Bir tane ekmek alt tarafı şöyle atacaktın, çevrilecekti. Bu arada ben böyle çevirmeyi öğrendim artık. Bayağı iyi tavada çevirebiliyorum. Kol oşa. Oşa ne ya?
Abi oradan televizyon mu alınır? Sopayla mopayla desteklemeye çalışıyorlar. Gitti güzelim televizyon ya. Abinin üstüne düştü. Sizce hani böyle bir hareketin çalışma ihtimali var mı? Bir merdiven bulup çıksanıza ya. Televizyonu oradan sopayla indirmek ne? Perdeden böcek mi kovalıyorsun yani? Televizyon ya bu. Bir kişi çöpün kapağını açacak, diğeri de çöpü atacak desem hani nasıl bir senaryo beklersiniz? Bunu beklemezsiniz değil mi? Bence bu da kesinlikle şahsi bir mesele. Yani burada bir kasıt var. Abi çöpü alıp arkadaşının suratına attı. Yani çöp kutusuyla hiç alakası yok. Kesin bunu bilerek yaptı, bir sıkıntı var aralarında. Tutorial'ları geçmiş. Geliyor. Müthiş bir atlayamayış gerçekten. Ama açıklama da çok güzel ya. Oyunlarda tutorial'ları geçince, oyunun içine girince böyle oluyor. Abi çok basit. Ayağını kaldır, şöyle at, sonra da şunu çek, yürü. Pizza sipariş ettim ama üstünde hiçbir şey yok. Sadece ekmek göndermişsiniz demiş. Onlar da demiş ki işte ya çok özür dileriz, hani arkadaşlarımız size ilgilenecek falan. Ya boş verin, ben pizzayı ters açmışım. <sighs> Pizzayı nasıl ters açabilirsin ya? Hani soruyorum sadece. Düşünüyorum mesela hani pizza bana geldi, tamam açtım baktım, aa üstünde hiçbir şey yok. Direkt gidip oradan Twitter'a girip hemen bir şey mi yazarım? Hani bir bakmaz mıyım ya abi bunun üstünde sucuk kaşar falan nerede diye. Herhalde bakmamış, hemen gitmiş oradan yetiştirmiş. Boruları o taş mı? Taşın etrafından mı döndürmüş? Gerçekten bunu gördüğüme inanamıyorum ya. Abi taşı oradan kaldırmak yerine boruları taşın etrafından geçirmiş. Ay şimdi ağlayacağım gerçekten. Hiç üşenmedin mi ya? Tek yapman gereken taşı oradan kaldır ve dümdüz boruyu götür gitsin. Ben gidiyorum arkadaşlar. Daha fazla dayanamam. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Tek bir işi bile beceremeyen insanlara baktık. Eğer video izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.